Böyle şeyleri yaşamak, bunları görmek, işte başka bir şey oluyor. O zaman onun nasıl bir yaşam, aslında hani tiyatro bir yaşam biçimidir falan deniyor ya. Gerçekten bir yaşam biçimi ama o artistlik cümle gibi değil yani. Artistlik bir durumu yok aslında. Yaşama bakışınızı, yaşam enerjinizi, yaşama algılayışınızı, yaşayabilmenizi sağlayan bir şey haline dönüşüyor tiyatro bir süre sonra. Ve böyle yaşamış insanlarla aynı havayı solumak, aynı provalarda bulunmak tabii sadece sahne hayatıma değil, yaşama bakışıma dair de çok şey öğretti bana. Çok şey öğrendim hepsinden.
Şimdi hocam buradan iki şey konuşabilir miyiz acaba? Birincisi, o Ayton Bey acaba gerçekten tam bir profesyonel örneği mi sergiledi? Yoksa duygusal bir insan örneği mi sergiledi?
Duygusal bir insan örneği sergiledi tabii ki.
Çünkü ben hiç sanmıyorum ki Batı'da herhangi bir tiyatroda insan kendisini bu kadar yani özverinin ötesine geçecek bir şekilde herhalde helak etmez diye düşünüyorum.
O yaşayabilmek için ona ihtiyacı vardı ama artık.
İşte
O nokta öyle bir noktaydı artık.
ya bilmiyorum, ben bu konularda biraz şeyim böyle. Yani mantık, biz de işte toplum olarak öyleyiz zaten. Yani bizim hep duygularla hareket ediyoruz.
Daha duygusal. <chuckles> Evet.
Mantık bizim hep arkamızda kalıyor. Yani mantık vardır ortada. Yani bir gerçek vardır. Nedir sonuçta? Ama ha sizi yaşama bağlayan değerler eğer onlarsa o zaman tabii ki bir şey söyleyemiyorum. Ya da bilmiyorum. Oysa insanın başka yapması gerekli şeyler vardır mutlaka. Yani o alternatifini kendisine insan yaratmalı diye ben düşünüyorum.
Tabii ki.